Kez gelişimde hem bu açılış törenlerini yapalım istedik. Bir taraftan konutları teslim edelim, bir diğer taraftan biten okullarımızın resmi açılışını yapalım istedik. Tabii öğrencilerimizin, yavrularımızın böyle cıvıl cıvıl olduğunu görmek bize ayrı bir mutluluk verdi. Ve Mevlana'nın ifadesiyle dün dünde kaldı cancağızım, bugün yeni şeyler söylemek lazım diyor ya. İşte biz şimdi yeni şeyler söylüyoruz. Şüphesiz ki ölenlerimizle çok büyük acılar yaşadık. Allah onlara rahmet eylesin. Rabbim cennetiyle, cemaliyle şehitler sınıfında inşallah onları ödüllendirsin. Biz kader planına inanmış insanlarız. Ve bu planın içerisinde ne varsa biz amenna deriz. İnanmayanlar da var, ayrı mesele. Ve Van Erciş'iyle bütün bölge hakikaten 23 Ekim'de o sıkıntıyı yaşamıştı. O gecenin karanlığında biz buradaydık. Ve geldiğimizde tabii Ercişli kardeşlerimin durumu çok farklıydı. Ama bugün gözlerinizin ışıldadığını görüyorum. Artık geleceğe başka bir umutla bakıyoruz. İnşallah yeni bir dünyayı inşa ediyoruz. Ercişimiz de bunun güzel örneklerinden biri olacak. Konutlarıyla, altyapısıyla bu adımlar atıldı. Konutların büyük bir kısmını gördüm, mutlu oldum. Okullarımızı gördüm, mutlu oluyorum. Şu anda tabii ben farklı bir duygu içerisindeyim. Özellikle Evyap ailesine, Fikret Evyap abimize huzurlarınızda çok teşekkür ediyorum. Bana çok ciddi bir sürpriz yaptı ve bu yıkılan okulun yerine inşa ettiği okula annemin adını verdi.
Merhum annem artık demek ki Erciş'te de anılacak. Yani kimdir bu Tenzile Ana dedikleri zaman bir zamanlar bu ülkede başbakanlık yapmış olan Tayyip Erdoğan'ın annesiydi denilecek. Hele ruhuna bir Fatiha okunursa o bizim ayrı bir mutluluğumuz olacak. Fikret Evyap abimiz buna vesile olduğu için ben de kendilerine Allah razı olsun diyorum. Ve bugün tabii Van'ımızda az önce Milli Eğitim Bakanımın da ifade ettiği gibi 25 okul. Bunun sayısı artacak. Ve Van bu yapılacak okullarla birlikte Türkiye standardında fiziki imkanlar itibariyle yüksek standardı yakalamış olacak. Yurtlarıyla, okullarıyla. İnşallah ondan sonra biz Van'dan bir şey bekliyoruz. Nedir o? Diyoruz ki üniversite sınavlarında artık Van ilk sıraları zorlayacak. Tamam mı çocuklar? Kararlı mıyız? Tekrar tüm hayır sahiplerine buradan şükranlarımı ifade ediyorum. Allah başlarında bolluk, bereket versin ve yavrularımıza derslerinde başarılar diliyorum. Başarılarınız ziyadesiyle devam etsin. Tabii annelere, babalara sesleniyorum. Rabbim bu felaketlerle bizleri imtihan etmesin. Hayırlı olsun. Biz de Erciş'te gurur duyuyoruz. Erciş'te gurur duyuyoruz. Tabii kordeleyi kesmeden önce özellikle O deprem anında, deprem sürecinde gerçekten burada öğretmenlerimizin büyük bir kısmı adeta birer kahraman kesildiler, birer cengaver kesildiler ve onlar da gerek bu enkaz kaldırma çalışmalarında, gerek enkaz altında kalanların kurtulması çalışmasında çok büyük gayret sarf ettiler. Ve ben tüm bu noktada öğretmenlerimize de şahsım, milletim adına ayrıca teşekkür ediyorum ve kordeleyi de hayırlı olsun temennisiyle kesiyoruz. Ya Allah, Bismillah.